Bak tevhid ehlini kötülemişler. Tevhid ehline bazı lakaplar yapıştırmışlar, bazı iftiralar atmışlar. Allah'a gerçek kul olan insanlara bir şeyler yapıştırıp vurmuşlar. Millet de inanıyor arkadaş. Hiç kafasını döndürüp bakmıyor. Gece gündüz adamın anlattığı bir şey var. Yalnız Allah'a kulluk edin, yalnız Allah'a kulluk edin. Kötü bir şey mi diyoruz? Allah'a namazda teslim olduğun gibi, Allah'a oruçta teslim olduğun gibi mahkemeni de Allah'a yap. Mirasını bölürken de Allah'a teslim ol. Niye mirasta İsviçre kanunlarına teslim oluyorsun? Niye evlenip boşanırken İsviçre kanunlarına teslim oluyorsun? Namazda Allah'a teslim oluyorsun. Ya kötü bir şey demiyoruz. Namazı Allah'a yaptığımız gibi boşanmamızı da Allah'a yapalım diyoruz. Nesi kötü bunun ya? Tevhid bunun adı. İster desin El-Kaide, ister desin Vahhabilik, ister desin terörizm, ister desin X, ister desin Y, Z. Önemi yok. Bu Allah'a kulluğun ta kendisi. Allah'ın bizi yarattığı şeyin ta kendisi, o da tevhid.